<sighs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir yandan da işte bir şey mesajlar falan geliyor. Şu an mutfaktayım. Sizinle yalnızım bu arada. Sizinle bir konu hakkında konuşmak <laughs> istiyorum. Ee, şu an gündemimizde olan koronavirüs hakkında konuşacağız. Koronavirüs yani hepimizin hayatını mahvetti, yani bütün e, şeylerimizi, bütün hayatımızın dengesini alt üst etti. Yani biz bir terazi e, şeyinde gibiydik. Sallanıp duruyorduk. Eşittik aslında. Yani herkes yani normal günlük yaşantısına devam ediyordu böyle. Ee, sonra o terazi sallanmaya başladı bu koronavirüs yüzünden. Önce Çin'de başlamıştı. Ee, sonradan bütün yerlere yayıldı. En son Türkiye'ye yayıldı. Yani Türkiye'de işte Van'da gözüktü Iraklılar falan falan. İşte geldiler gittiler Türkiye'ye. İşte o yüzden görüldü. Ee, sonra Türkiye'de de çıktığı haberi aldık. Irak'ta yine o haberleri aldık. Öyle yani koronavirüsü bizim ülkemize gelmiş oldu. Ama bazı arkadaşlar ben yani e, tabii yirmi yaş e, şeyi var. altmış beş pardon altmış beş yaş e, altı ve e, ortası, yani gençler ve çocuklar, tabii çocukların içinde ben de varım. <laughs> E, gençler ve çocuklar sokaklara çıkamaz oldu. Ve e, tabii bu haber gelmeden önce e, biz bir dışarı çıkmıştık. Tabii her yerimiz o, o, o sıralarda her yerimiz maskeli. E, gittik marketten alışveriş yapıyoruz. Beni evde bırakamıyor babam. E, şey annem de eczaneye gitti. Arabayla biz de gidiyorduk. Neyse. Ama sokak ya içim parçalandı yani, böyle devam edemez yani. Yani Türkiye'de yani bu böyle bir şey olamaz yani. Ciddiyim, içim parçalandı. Hakikaten lütfen dikkat edin arkadaşlar, bireyler lütfen ya. Birazcık bizi düşünelim. Yani kendimizi düşünelim. Değil mi yani? Yani Türkiye hiç maske takmıyor. Hiçbir önlem. Eldiven takıyorlar mesela. Ee, e, ondan sonra maske yok. E, eldiven korur. Eldivene geçen şey senin ağzına da geçer değil mi yani?
yirmi iki seksen iki.
<laughs> Baba. Neyse boşver. Evet. E, yani eldivene geçen şey ağza da geçer. Yani eldiveni çıkartırken etrafa yayılır bir şekilde geçer yani senin ağzına, oradan da bulaşır. Yani maske takmak çok önemli. Lütfen ya. Ellerimizi yirmi dakika yıkayın diyor. Nasıl yıkarsak yıkayabiliriz bence. Yeter ki her yerine bulaş, bulaşmış olsun sabun. Yani yeter ki sabun her yerine bulaşsın. Yani bence. En önemlisi bu. Ama e, en önemlisi bence maske takmak ve dışarı yani zor, zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın. Gerçekten bağıra bağıra söylüyorlar internet alem. İnternetin bütün alemi söylüyor ya. Yeter artık ya. Lütfen ya. Haberlerde veriyor. Bak babamın şekeri çıktı, tansiyonu çıktı, şeyi çıktı, oyu çıktı, bunu çıktı. Benim okulum kapandı. Okulu seviyorum ben. Okulu seviyorum. Ya ben okulun kapanmasını istemiyorum. <laughs> Neyse şimdi ağlayacakmışım bir dakika. Vallahi sinirim bozuldu. Sinir krizi geçiriyorum. üç ay mı ne oldu? Evdeyiz. üç aydır evdeyiz ya. Ciddiyim, üç ayız. Evdeyiz evet. üç ay oldu hem de. Yani maske takmanız gerekiyor. Annem uyandı. <laughs> Maske takmanız gerekiyor. Maske takmazsanız her şey berbat oluyor ve dışarı çıkmamanız gerekiyor. Bu kadar basit ya. Tamam. Market yapab... Anne bir dakika. Markete çıkmak için tamam çıkabilirsiniz ama yani şey yapmanıza gerek yok. Öyle dolaşmanıza gerek yok. Tamam biliyorum rahatsız edici. Bunaldınız. Dışarı çıktınız. altı gün sonra filan dışarı çıkanlar gözüktü ya. Bu ne ya? İyi misiniz siz ya? Hayır lütfen evde kalın ya. Bas bas söylüyorlar. Bunu paylaşın lütfen. Bay bay.